Ve böylece cuma gününün son dersi bitmiş oldu. Pazartesi döndüğümüzde sıra benden başlayacak ve okuma yarışı devam edecekti. İşte tüm bu stresle beraber ben o hafta sonu defalarca, hatta sayısını kestiremediğim kadar aynı paragrafı okudum. İşte o an gelmişti. Pazartesi okullara döndük. Ders başladı ve tüm sınıfın gözü bendeydi. Grubum bana oldukça çok güveniyordu. Diğer grubu geçebilmem için hiç hata yapmamam gerekiyordu. Hatta bazen küçük dil sürçmeleri bile hata kabul ediliyordu. İşte tüm bu stres ve baskıyla beraber ben paragrafın sonuna kadar eksiksiz bir biçimde okudum ve alkışlar içinde galibiyeti kutladık. O küçük hikayeyi hiç unutmamamın sebebi o an müthiş bir baskı hissediyor olmamdı. Müthiş dikkat ve odaklanma gerektiren sporları düşündüğümüzde sporcuların tüm bu baskılara, strese rağmen nasıl sakin kalıp yarışı tamamlayabildiklerini bir düşünelim. Örneğin milli okçumuz Mete Gazoz'un 2020 yılında Tokyo'da altın madalyayı nasıl kazandığını bir hatırlayalım. Ve altın madalyaya sadece bir vuruş kalmışken Mete Gazoz'un eli bir santim bile titrememeliydi. Aslında bu gibi anlar müthiş baskı hissettiğimiz ve stresli olduğumuz anlar olmasının yanı sıra başarılı olduğumuz takdirde de büyük getirileri olan durumlardır.